Bu videoda olimpiyatların köklü tarihine ve evrim sürecine dair bir yolculuğa çıkacağız. Olimpiyat oyunları M.Ö. 776 yılında Antik Yunan'da Olimpia kentinde başladı. Her 4 yılda bir düzenlenen bu oyunlar sadece spor müsabakaları değil, aynı zamanda dini bir festivaldi. Katılımcılar kelimenin tam anlamıyla tanrıların onuruna yarışırlardı. Antik oyunlar Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığı kabul etmesiyle birlikte sona erdi. Ancak 19. yüzyılda Fransız baron Pierre de Coubertin bu antik geleneği modern dünyaya geri getirme fikriyle ortaya çıktı. 1896 yılında Atina'da düzenlenen ilk modern olimpiyat oyunları ile birlikte bu fikir gerçeğe dönüştü. Olimpiyat oyunları zaman içerisinde büyük dönüşümler geçirdi. Başlangıçta sadece birkaç branşta erkek sporcuların katılımıyla sınırlı olan oyunlar, 20. yüzyılın başlarından itibaren kadın sporcuların da katılmasıyla genişledi. Ayrıca farklı kıtalarda düzenlenmeye başladı. 1896'da Atina'da düzenlenen ilk modern olimpiyat oyunları 14 ülkeden 241 sporcunun katılımıyla gerçekleştirildi. İlk oyunlar organizasyon ve altyapı açısından birçok zorlukla karşılaştı. Ancak büyük ilgi ve heyecan sayesinde başarılı bir başlangıç yaptı. Olimpiyat oyunları yıllar geçtikçe yeni spor dallarının eklenmesiyle büyüdü. 1900 Paris Olimpiyatlarında kadın sporcular ilk kez tenis ve golf branşlarında yarıştı. 1912 Stockholm Olimpiyatları, pentatlon ve modern pentatlon gibi yeni spor dallarının eklenmesiyle çeşitlilik kazandı. Kadın sporcular olimpiyatlarda yer almak için uzun bir süre mücadele verdi. İlk kez 1900 Paris Olimpiyatlarına katılan kadın sporcuların sayısı zamanla arttı. 1928 Amsterdam Olimpiyatlarında atletizmde kadın sporcular yarıştı. 20. yüzyılın ortalarına doğru kadın sporcuların katılımı ve eşitliği daha fazla önem kazandı.
Olimpiyat oyunları sadece sporun değil, aynı zamanda politikanın da sahnesi oldu. Soğuk Savaş döneminde 1980 Moskova Olimpiyatlarını Amerika Birleşik Devletleri ve birçok Batı ülkesi boykot etti. Buna karşılık 1984 Los Angeles Olimpiyatlarında Sovyetler Birliği ve müttefikleri boykot ederek karşılık verdi. Bu boykotlar sporun politik olaylardan nasıl etkilendiğini gösterdi. Olimpiyatlar farklı kıtalarda düzenlenerek küresel bir boyuta ulaştı. 1964 Tokyo Olimpiyatları Asya'da düzenlenen ilk oyunlar oldu. 2016 Rio Olimpiyatları ise Güney Amerika'da düzenlenen ilk olimpiyatlardı. Olimpiyatlar teknolojinin gelişmesiyle birlikte büyük değişimler geçirdi. Elektronik zamanlama sistemleri, anlık yayın teknolojileri ve daha güvenli sporcu köyleri gibi yenilikler oyunları daha modern ve izleyici dostu hale getirdi. 1924 yılında Fransa'nın Chamonix kentinde ilk kış olimpiyatları düzenlendi. Kış sporlarının bu büyük buluşması yaz oyunları kadar popüler hale geldi. Ayrıca Paralimpik oyunlar engelli sporcuların büyük başarılara imza attığı bir platform olarak doğdu. Olimpiyat oyunları benzersiz sembol ve ritüelleriyle de bilinir. Olimpiyat meşalesinin yakılması, açılış ve kapanış törenleri tüm dünyayı bir araya getiren ve barış mesajları taşıyan geleneklerdir. Olimpiyat meşalesi antik oyunlardan modern oyunlara miras kalan en önemli sembollerden biridir. İlk olarak 1936 Berlin Olimpiyatlarında tanıtılan meşale koşusu, oyunların düzenlendiği şehirde olimpiyat ateşinin yanmasıyla başlar. Meşale, dünyayı dolaşarak birlik ve barış mesajını taşır. Bu ritüel olimpiyat ruhunun simgesi olarak kabul edilir. Olimpiyat bayrağı, 5 kıtanın birliğini ve oyunlara katılan ülkelerin dostluğunu simgeleyen 5 halkadan oluşur. Bu halkalar 1913'te Pierre de Coubertin tarafından tasarlandı ve ilk olarak 1920 Anvers Olimpiyatlarında kullanıldı. Mavi, sarı, siyah, yeşil ve kırmızı halkalar tüm dünyayı temsil eder ve olimpiyatların evrenselliğini vurgular. Olimpiyat oyunlarının açılış töreni her ev sahibi ülkenin kültürünü ve tarihini simgeleyen muhteşem bir gösteridir. Bu törenler sporcuların stadyuma girişinden olimpiyat meşalesinin yakılmasına kadar birçok geleneksel unsuru içerir. Ulusal marşların çalındığı, bayrakların dalgalandığı ve sanatçılar tarafından büyüleyici performansların sergilendiği bu törenler oyunların resmi başlangıcını ilan eder. Olimpiyatların kapanış töreni yarışmaların sona erdiğini ve bir sonraki ev sahibi ülkeye bayrağın devredildiğini simgeler. Sporcular ve gönüllüler oyunların başarısını kutlamak için bir araya gelirler.
Tören sırasında olimpiyat bayrağı indirilir ve olimpiyat ateşi söndürülür. Bu da oyunların sona erdiğini belirtir. Kapanış töreni ev sahibi şehrin ve tüm dünyanın sporculara ve izleyicilere veda ettiği duygusal bir andır. Madalya törenleri sporcuların emeklerinin ve başarılarının taçlandırıldığı anlardır. Altın, gümüş ve bronz madalya kazanan sporcular ulusal marşları eşliğinde kürsüye çıkarlar. Bu anlar yalnızca sporcular için değil, aynı zamanda onları destekleyen aileleri ve ülkeleri için de büyük bir gurur kaynağıdır. Madalya töreni olimpiyat ruhunun ve sporunun birleştirici gücünün en somut göstergelerindendir. Olimpiyat oyunları sporun ötesinde kültürleri bir araya getiren, barışı ve dostluğu teşvik eden evrensel bir festivaldir. Bu tarihsel yolculuğun bir parçası olduğunuz için teşekkürler. Sıradaki videomuz olimpiyatlarda unutulmaz anlar ve sporcular olacaktır. Bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.